esrar aleminde yakalanan şeyler hemen hemen speaker olayına geçelim. Bir saniye. Geç. Bir saniye hocam. Geç abi. Geç abi. Evet. Hocam, hocam kumuzu getirin Hemen mikrofonunu al. Yaman, al al mikrofonu al. Hemen al, al, mikrofonu. çekiyor Çek. mu lan? Cumanla görük ver böyle. Geç hemen. Bu nasıl amına koyayım? Yakala. Ya. <laughs> İçki aleminde yakalanan şeyler. Al al. al. Bundan olmaz. Bunlar olmaz, bunlar olmaz. Evet hocam. Bir dakika önce şurada röportaj yapacağız. Görüyor ya. Tamam, evet sayın seyirciler. Dün geçmiyor ki garip olaylar yaşanmasın. Mozart Kafe adlı kafeteryada Puş ve Esrar satışı bulundu. Tespit edildi. Kameralarımızı Esrar keşleri çiviriyor. Tespit ve sakin olursak dikkatli olun. Ve tüm dikkatinizi bu esra keşlere yönelin. Kemerinizi bağlamayı unutmayın. Hadi ya Allah bismillah.

Bakın hasta aldınız. Gel, kameram var. Anlat biraz. Bir dakika. Şimdi soru soracağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir soru soracağım. Bir, bir, bir tane, bir, bir tane sana. Rapor çağı. Rapor çağı. Hemşin. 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 Kaç yaşındasın? 8 Okuyor musun? Evet. Peki, bir şeyler söylemek ister misin? Ha. Böyle olmaz. Taburu koydum, ne gelem, ay başıma ne gel. Yeter bu kadar. Anam, anam, anam. Hocam. ya? elimizde. Biz elimizde. Biz elimizde. Hocam, tazil etmesin. Bir saniye, ama bir dakika. Allah Allah, hocam ee, gördüğünüz gibi bu... Anam! Anam dur! Bir dakika

<laughs> Neyse, kaldım ileri devam ediyoruz. Beyefendi sizin elinizde yüzük var, evlisiniz herhalde. Evliyiz. Utanmıyor musunuz yüzükler içmeye? Hayır. buraya kamera mı? Alıştım, çek. Bak, bak, bu, Bir saniye Burayca. arkadaşlar, fuhuş olayına dönüyor bu ama. Bir dakika, anam! <laughs> hadi, hadi bir saniye. Evet. Hadi. Gördüğünüz gibi sen her türlü koşulda haber yapıyorum sizin için hepsi Tamam ama arkadaşlar lütfen. Fantastik bir olay. Olay Şimdi, fantastik al. olmaya başladı. Bir saniye. Dur dur. Konuşma lütfen. Ama, Olup, Evet sen işe yiyeceksin. Kafam kırıldı. Olsun. Olsun Nasıl önemli değil. Lan benim de abonem vardı aman Allah'ım. Bir tane, burada <laughs> evde bir arkadaş var. Çocuğunuz var mı? Var. Kaç tane? Üç. Nasıl üç? Yazıyla bırakalım. Rakamlar. Sakamla üç duyuyorsunuz, utanmıyor. Hem de üç tane sakamla çocuğu var. Sizin e, duygu ve düşünceleriniz var. Kaç seneden beri kullanıyorsunuz eserleri? Sağ olun, teşekkür ediyoruz arkadaşım. Siz kaç senedir beri kullanıyorsunuz? Doğuştan belli. Nasıl oluyor iş? Doğarken ağzıma tıkamışlar. Kırk senedir kullanıyoruz. Lan geri kırk senedir. Lan! Bir dakika! Hı. Bir saniye arkadaşlar. Şu <laughs> bir tane bana verir misin? Senin götün çevkine döndü. bu <laughs> <Yetti lan. gülüyor> işi bak <laughs> Allah <laughs> <laughs>